1987 yılında Afganistan'ın Cevzcan vilayetinde bir taraftan Arap, bir taraftan Özbek bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. 1996-2001 yılları arasındaki Taliban iktidarı sırasında bir süre Pakistan'da mülteci olarak yaşadı. 2009'da ABD'deki Smith College'dan antropoloji alanında lisans, 2011'de Oxford Üniversitesi'nden kalkınma çalışmaları alanında yüksek lisans derecesi aldı. 2010 yılında Kabil'de gençler tarafından kurulan Quora Danışmanlık Şirketi'nin kurucu ortağı ve faaliyet direktörü olarak görev yaptı. Hür ve Adil Seçimler Vakfı'nda analist, BBC Afganistan'da gazeteci olarak çalıştı. 2014-2017 yılları arasında Açık Toplum Vakıfları'nın Afganistan Ofisi'nin yöneticisi olarak barış inşası, insan hakları ve hoşgörüyü teşvik etme perspektifiyle sivil toplumu ve medyayı destekleme yönünde çalışmalar yürüttü.
Platforms on the ground. Second, in your engagement with the government, remind them about the importance of human rights and don't let them legitimize or recognize Taliban in their oppression of women and their oppression of human rights. Thank you.
2017 yılında Dünya Ekonomik Forumu'nun Genç Küresel Liderler listesinde yer aldı. 2017-2018 yılları arasında Yüksek Kalkınma Konseyi'nde Afganistan Devlet Başkanı'nın kıdemli danışmanı olarak üst düzey karar alma süreçlerinde kalkınma projelerine öncelik verilmesi için çalıştı.
هنوز ما نمی‌دانیم. به خاطر از اینکه معلومات هنوز ما پیدا نداریم. اکثرا میگن که بحث عدالت است که ما نامه های جداگانه بر هر عضو هیئت فرستادیم که پیام داشتیم.
2019-2022 arasında Taliban tarafından kısa süre önce feshedilen Afganistan Bağımsız İnsan Hakları Komisyonu'nda başkanlık, 2018-2019 arasında UNESCO Afganistan'da kıdemli danışmanlık ve Ulusal Güvenlik Konseyi'nde Barış ve Sivil Koruma Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu.
یکی در مورد کمیسیون در ها، دوم در مورد موارد
جوانه می‌زنم برای زخم بر تنم، فقط به حکم بودنم که من زنم زنم زنم.
Ağustos 2021'de Taliban'ın yönetimi ele geçirmesinin ardından pek çok Afganistan vatandaşı gibi ülkesinden ayrılmak zorunda kaldı.
چو هم صدا شویم و پا به پای هم رویم و دست به دست هم دهیم و از ستم رها شویم.
Washington Post, Newsweek, El Cezire ve CNN de dahil olmak üzere çeşitli uluslararası yayın organlarında, Afganistan medyasında ve akademik dergilerde yazıları yayımlandı.
جهان دیگری بسازیم از برابری، به همدلی و خاوری، جهان شاد و بهتری.
Of how, for instance, the government is being reformed from within and it's actually becoming about service rather than power.
Halen İngiltere'de Chatham House Uluslararası İlişkilerde Liderlik Akademisi üyesi olarak görev yapıyor ve Afganistan odaklı yeni bir insan hakları örgütü kurmak için çalışıyor.
And I see these major trends. This is what really helped inspires me every day.
Taliban don't let us to go school. Why? Every Afghani girl has an opportunity, has an aim to do something for the development of our country. Allah has given us this opportunity. As men and women have equal rights. So who are these Taliban to take this opportunity and right from us?
Taliban rejiminin insan hakları, halkın siyasal ve toplumsal yaşama katılım hakkı, eğitim, sağlık, çalışma hakları, cinsel sağlık ve üreme sağlığı hakları ve ayrımcılıkla mücadele alanlarında süratli bir gerileme yaşattığı Afganistan'da, Eğitim, ifade, örgütlenme, toplanma ve seyahat özgürlüklerine sert sınırlamalar getirilen kadınların ve kız çocukların seslerini bütün dünyaya duyurmak, ülkesinde hakim olan cinsiyetçi ayrımcılığa son vermek ve bu vahim kadın hakları krizi karşısında kadınlar arası küresel dayanışmayla uluslararası toplumu harekete geçirmek üzere yılmadan çalıştığı için Shaharzad Akbar.
آن سلسله موهایت اگر بر سر بازار، بازار شود از نفسش تازه چه گلزار. آن سلسله موهایت اگر بر سر بازار، بازار شود از نفسش تازه چه گلزار.